Kazakistan'ın başkenti Astana, Azerbaycan Kültür Günleri'ne ev sahipliği yapıyor.
Etkinliklerin ilk gününde Kazakçaya tercüme edilen Fuzuli'nin 530 şiiri eserinin tanıtım konferansı düzenlendi.
Mədəniyyət Günləri Azərbaycan Respublikası Prezidenti və Qazaxıstan Respublikası Prezidentinin hər iki dövlət başçısının təşəbbüsü ilə həyata keçirilir və bu mədəniyyət günləri əlbəttə ki, Azərbaycan-Qazaxıstan arasındakı münasibətlərin mühüm bir komponentidir. Bu mədəniyyət günləri ölkələrimiz arasında, xalqlarımız arasında xüsusilə münasibətlərin daha da möhkəmlənməsini, xalqların bir-birini tanımasını mühüm bir amilidir.
Azerbaycanlı Etno Caz grubunun Kazak ve Azerbaycan milli motiflerini ahenkle nakşederek icra ettiği konserse seyircilerin yoğun ilgi ve beğenisini topladı. Kazakistan'ın Akademik Milli Kütüphanesi'nde düzenlenen etkinlikte Azerbaycan halk yazarı Elmira Ahundova'nın Zarife ve Haydar Aliyevler Sonsuzluğa Uzanan Aşkın Tarihçesi eseri tanıtıldı.
Dahi Heydər Əliyev, dahi siyasətçi, dahi insan olub və dahi insanlıq ailə həyatında da özünü biruzə verməkdədir, bilirsiniz. Onun ailəsi çox harmonik və məhəbbətlə yoğrulmuş bir ailə idi, bilirsiniz. Öz həyat yoldaşına çox böyük hörmət eləyirdi.
Türk Kültürü ve Mirası Vakfı Başkanı Aktotu Rayımkulova da etkinliğin iki kardeş halk arasındaki kültürel ilişkilerin pekişmesinde önemli rol oynadığını belirtti.
Қазақ халқы мен Әзербайжан халқының арасында, түркітілдес халықтарының арасында осы достықты, күнделікті заманауи жақсылықты үндейтін және насихаттайтын керемет бір шаралардың бірі.
Kazak halkı ve Azerbaycan halkı arasında, Türk halkları arasında dostluğun, günümüzde de insani ilişkilerin pekişmesine davet eden, nasihat eden güzel faaliyetlerin birbirine iştirak ediyoruz. Bugünlerde sanatçı ve yazarlar buluşmalarında, tiyatro gösterilerinde ve genel olarak kültürlerimizde karşılıklı olarak sevginin ortaya konulduğu eşsiz Azerbaycan'ın kültür günlerine hoş geldiniz diyoruz.
Осы күндері біз музыка саласынан да жазушылармен кездесулер, театрландырған қойылымдарды көру, жалпы біздің мәдениетіміздің.
Kazakistanlı ve Azerbaycanlı yazarların ödüllendirildikleri programda Kazakistan'la Azerbaycan Milli Kütüphaneleri arasında işbirliği anlaşması da imzalandı.